Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavukların, bıldırcınların yumurtalarını alacağız. Bakalım ne kadar yumurtaları var, ne kadar yok. Şimdi onları göreceğiz sizinle birlikte. Şöyle kümesimize doğru bir gidelim bakalım. Şu ışığımızı da bir yakalım. Yanıyormuş zaten. Şimdiki şu şekilde bir durum. Kovamızı da şuraya koyalım. Şuradaki tripodumuzu getirelim şöyle. Biraz ışıklı olsun bakalım. Şimdi şuradan bir başlayalım. Orada yok. Burada da yok. Aşağılarda da yok. Zaten aşağılarda <laughs> hiç yok. Şuralara bakalım. Buralarda da yok. Şurada, aha, burada varmış bakın. 3 adet tane. Buradan aldık. Ben saymayacağım. Siz sayarsanız yorumlara yazın. Burada var mı? Aa, burada da yok. Her neyse olabilir. Burada var mı? Burada da yok. Şimdi evet, burada var. Burada var. Bunları alalım bakalım. Kovamızı da şöyle getirelim. Şurada kaç tane varmış? 6 tane yumurta varmış. Şunları da koyalım. Şunları da alalım. Şunları da koyalım. Kovamızı çekelim bu tarafa. Burada var 2 tane. Bunları da koyuyoruz kovamızın içine. Ve bakalım buralarda yok. Şöyle gelelim. Oo, maşallah. Burada bayağı bir var. Şimdi hemen bunları alıyoruz. Şöyle kovamıza koyuyoruz. Bakalım kaç adet çıkacak. Ben saymıyorum. Dediğim gibi sayarsanız yorumlara yazarsınız. Şunu da koyalım şöyle. Burada varmış 3 tane daha. Bunları da alalım bakalım şöyle. Ya bir sussana ya. Bir sessiz ol, sessiz. Git bakalım dışarı. Haydi. Allah. Hadi git dışarıya. Şöyle yukarıyı dağıtmışlar ama yok orada yumurta. Şimdi şu yumurtalarımızı şöyle alalım bakalım. Evet. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Tavuklarımızın da bir kısmı dışarıda. Çoğunluk dışarıda. Şöyle ışığımızı da alalım buradan. Geri yerine takalım. Şu şekilde bakın.
Şu kabloyu da takabilirsem şuraya. Aynen. Oldu ya da olmadı. Her neyse bakın şuradan göstereyim. Tavuklarımızın da birçoğu dışarıda. Şimdi şu yumurtaları da alalım bakalım. Gidelim bıldırcınlarımızın yanına. Bıldırcıncıklar, ne yapıyorsunuz? Ha? İyi misiniz? Yavrular da bayağı bir alıştı buraya. Değil mi? Aynen. Şimdi şuradan bakalım. Bıldırcın yumurtalarını toplamaya başlayalım. Oo maşallah. Burada 3 adet varmış. Onları bir alalım şimdi. Hadi alalım. Evet, bir tripod değiştirdim. Şu büyük tripodla çekiyordum. Ama olmaz, yumurtaları buradan toplayamam. Zor olur diye. Şimdi küçük. Aa! Bu az önce göründü mü ki? Çin bıldırcınımız yumurtaya başlamış. Aa, bu neden ama böyle beyaz? Acaba hangisi yumurtladı bunu? Vay be. Önce yumurtalarımızın hepsini şöyle şuraya bir toplayalım. Bakalım kaç tane çıkacak. Yalnız kaç günde bayağı bir yumurta birikmiş ya. Şurada da zaten 3 tane var. Bakalım şuralara. Buralarda yok. Şurada da sanki bir tane vardı. Kıştan çekil, çekil lan. Arkada var mı yumurta? Ha? Yok. Bakalım kaç tane? 3, 6, 7, 8 tane. Şunları da hemen kovamıza koyuyoruz. Şöyle bakın. Evet. Şimdi bu yumurtalarımızı da yere koyalım. Kapıyı kapatalım bakalım. Evet. Bunlar bu şekildeler. Tavuklarımızın da şöyle birçoğu dışarıda bakın. Otlarımızı zaten tekrardan büyüdüler, uzadılar. Bunlar da biraz daha büyüsün. <laughs> Tekrardan kısaltırız. Şöyle size domatesleri de göstereyim. Yani domatesler, bahçeyi çekemedik ama yani artık toplamasını çekeriz. Bakın domatesler, ilk ektiklerimiz devasa kocaman oldular yani. Neredeyse domates verecekler bakın. Görebiliyorsunuz. Şöyle bakın.
Şöyle gidelim bakalım çileklerimizin yanına. Onlar nasıllar? Onlarda durumlar nedir? Olmuş var bir tane. Bakın. Görünmüyor ama bir tane ben gördüm olmuş. Bunlarla diplerini kazdım. Çok ot sarmıştı. Şöyle çilekler meydana çıktı yani. Bakın bunlar da bu şekilde. Şimdi çileklerin dibini kazdım. Daha çilek yaparlar diye ümit ediyorum. Çünkü ot sarmıştı. Güzelce şimdi suyunu da alır, besinini de alır. Güzelce yumurtlar. Evet. Bunlar da bu şekildeler. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların yanına geldim. Ya oğlum siz niye hep tünüyorsunuz? Ya azıcık aşağı inin be kardeşim. He, olmaz mı? Ama Oros bak. Sen bu tavukları çok rahatsız ediyorsun gibime geliyor. Tavukları yere indirip yem yedirmiyor gibime geliyor. Ya da bu tavuklar bir şeyden korkuyorlar. O yüzden inmiyorlar aşağı. Lan oğlum neden inmiyorsunuz lan aşağıya? He? Niye inmiyorsunuz aşağıya? İlla biz mi indirelim sizi aşağıya? He? Zaten küçücük bir avuç bir şeysiniz. He? He? Yumurta da yapmıyorsunuz be kardeşim. Yani bakın, folluklar da boş, yumurta da yapmıyorsunuz. Tavuklar da buradaki suyu zaten dökmüşler. Göl olmuş kümes. Buraya da bir tane şöyle folluk yapmıştım da. Bunu da yumurtlamamışlar. Hep üstüne batırmışlar. Şunlara bakın. Şunlara. <laughs> Evet, sizin de bakalım. Şöyle yeminiz de var. Suyunuz da var. Evet, bunlar da bu şekildeler. Ulan üstüm ne ara, elim ne ara pislendi. Allah Allah. Üstüme de bulaşmış. Ulan hiç anlamadan pisleniyor işte kümestesiniz. Evet, şimdi gidelim bakalım civcivlerimizin yanına. Şöyle şu kapımızı da kapatalım. Şu şekilde. Gidelim bakalım civcivlerin yanına, onlar ne yapıyorlarmış. Ulan siz ne yapıyorsunuz lan? He, büyüyorsunuz mu? Bu zaten ekti. Her kapı açıldığında geliyor. Şunlar falan. Bakın. Şunlar porselen ligorin arkadaşlar. Şu üçü. Daha var yani. Bakın. Şu. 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 Bunlar porselen ligorin. Ama bakalım büyütebilirsek. Büyürlerse.
Yani bakacağız, göreceğiz. Ha, yeni civciv aldım. Bunlar ne diye soracak olursanız bunlar ligorin. Ufacık yeni civcivler. Bunlar yeni civciv arkadaşlar. Bunları pazardan aldım. Tanesi 15 lira. Bunlar ligorinmiş, bakalım. Eğer büyürlerse. Buradaki büyükleri de çıkarttık zaten. Götürdük onları da diğer tarafa. Lan kel, ne yapıyorsun lan? Horoz. Bak bak, elime zıplıyor. Hadi bakalım, inşallah büyürsünüz. Göreceğiz. Evet, bunlar da bu şekildeler. Gurklarımız yatıyorlar. Bir tanesi de orada yatıyor. Onun çıkımı bu hafta içinde gerçekleşecek. Kapımızı da açalım. Kendisini yakaladık. Şuna bakın, şuna. Minicik minicik. Bir de bu da var. Bu da var. Küçücükler küçücük. Ulan tavuk. Nasıl bir hayvansan. Her gün yemini suyunu dolduruyoruz. Bakın civcivler susuzluktan yanmışlar. Ya bu suları niye deviriyorsun be hayvan? Bak ortalık yaş. Göl olmuş. Ne istiyorsun lan sen bu civcivlerden? En sonunda bir gün öldüreceksin civcivleri. GSG'lerimiz de bakın. Maşallah büyüyorlar. Bu cuma makinedeki ispençlerimizle leg barlarımız çıkacak yani. Onları da yarın ya da öbür gün çıkımı alacağız. Bakalım. Evet, bunlar da bu şekildeler bakın. Buradan da büyükleri azalttık. Kümese koyduk. Bunlar da burada büyüyorlar. Siz de biraz büyüyün, siz de gideceksiniz kümese. Ulan siz ne yapıyorsunuz lan? Hı? Evet arkadaşlar. Bunlar da bu şekildeler bakın. Şöyle çıkalım dışarıya. Bu arada gittim bıldırcın yumurtalarını kaynattım. Bir de tavuk yumurtası kaynattım. Bakın. Dutlar da oldular. Fidanımızdaki dutlarımız oldu. Bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Yani bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yani yorum atarsanız güzel olur yani. Abone olursanız da çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.